on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Haydi Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynarken eski hamam içinde. Bir serçe kanadını kırk katıra yükledim. Ne az gittim ne uz gittim, Kaf Dağı'na ilettim. Tek nefeste erittim dağların karını, dikilmemiş ağacın orada yedim narını. Bir sinek bir kartalı sallayıp vurdu yere, yalan değil gerçektir, yer yarıldı birdenbire.
Zamanın birinde ayın on dördü gibi güzel bir vatan ve bu vatanın içerisinde kahramanlıklarıyla dillere destan olmuş bir millet yaşarmış. Gün gelmiş bu cennet vatanın akan ırmakları, verimli toprakları, kuşları, ağaçları, böcekleri kıskanılır olmuş. Yedi düvelin yedi ordusu kara kara gemiler göndermiş. Bu yanık türkülerimizi kondurduğumuz, canımızdan aziz bildiğimiz, cananımızdan değerli kıldığımız bu güzel topraklar için. Anadolu insanı durur mu? Tabii ki durmamış. İlk gemi geldiğinde, ilk asker karaya bastığında can siperhane bir şekilde karşılık vermiş. Ama düşman bu ya, düşman da durmamış. Daha çok gemi göndermiş bu cennet vatanın kıyılarına. Memleketin üstündeki bu kara bulutlar için için yemiş insanları. Bu kara bulutlar arttıkça benizler solmuş, ufuklar kararmış. O gün Samsun açıklarında bir gemi göründü. Bu gemi aydınlığın ve umutun timsaliydi. Geminin içinde kurtuluşa inanmış nice yiğitler. İskeleye yanaştılar, indiler. O iskele o güne kadar gördüğü en önemli misafirleri ağırladı. Genci yaşlısı, herkes toplandı etraflarında. Tek bir sözüyle düşmanın üstüne yürümeye hazırdılar. O yiğit bakışlarıyla karanlığı delen, mavi gözlerinde istikbali ve kurtuluşu barındıran bir yiğitti. O yiğit kimdi biliyor musunuz? Ulu Önder, Büyük Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Yürü el ele, büyük inanç oldu. Başla savaş, sen de katıl arkadaş.
Durmasın bu devrimler
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da alevlenen Kurtuluş Meşalesi Anadolu'ya ışık olmuş. Düşmanın ordusu nedenli güçlüyse bu yola baş koyanların imanı ve birlik beraberliği de o denli sağlanmış. Yedi düvelin yedi ordusu ya boyunduruk ya zulüm, milletin Mustafa Kemal'i ya istiklal ya ölüm demiş. Dağlar, taşlar ya istiklal ya ölüm. Zalime eğilmeyen başlar ya istiklal ya ölüm. Sütçü İmam, Şahin Bey, Çuhadar Ali, Yörük Ali Efe, Gördesli Makbule. Ya istiklal ya ölüm. Oğul, ata, kız, kızan, beli bükülmüş ihtiyar, bıyıkları yeni terlemiş civan, hepsi yürümüş düşman üstüne. Bandırmayla gelen, omzu altın varaklı, başı şayak kalpaklı başbuğ, Kurtuluş Savaşı'nın mihenk taşı Samsun'dan, ilk kurşunun nişangahı İzmir'e, yıldırım ordular başında akmış. Bayrak inmesin, ezan dinmesin diyerek Karadeniz'den Ege'ye sıradağlar gibi geçmişler.
Başla büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın.
Gökten üç elma düştü. Biri vatanını seven ve değerini bilenlerin başına, biri mezarları dahi belli olmayan hakkı ödenmezlerin başına, biri de bize bu güzel memleketi, bu güzel vatanı bırakan Mustafa Kemal Atatürk ve onların başına.
Samsun'da başlayan savaş Samsun'da bitmez. Samsun'da başlayan savaş Samsun'da bitmez.